Merhabalar benim güzel alem, aleme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, anlık aşk açılımı yapalım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Pozitif enerjinizi yollayın. Bakalım kartlar neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Siz yorum yaptıkça videom, kanalım öne çıkıyor. Bu da beni pozitif etkiliyor. Evet, hadi o zaman kartlarımızı çekelim. Anlık bakalım aşk olarak sizleri neler bekliyor. Çok fazla zorlukla karşılaşmışsın. Aşk, sevgi olarak bu da seni yorup yıpratmış. Güçlü olman gerekiyor. Dağ kartım sana diyor ki aşılması zor ama bir şekilde sen bunu aşacaksın diyor. Hayallerim var lakin hayalleri plana dökme vaktin. Balık kartım senin hayallerinin havada kalmaması gerektiğini söylüyor. Seçim yapmakta zorlanıyorsun. Sevgi olarak kalben gerçekten dop dolusun. O kadar büyük ki sevgin, yani üstüne titriyorsun. Elinden geldiğince her şeyi yapıyorsun. Duygu paylaşımı gerçekleşecek. Karşılıklı yoğun bir aşk seni bekliyor. Bir şey aklınla kalbin arasında gidip gelip sıkışabilirsin. Her ne olursa olsun gönlünü ferah tutmalısın. Çözüm arıyorsun. Ama bir çözüm nasıl bulacağım, ne yapacağım? Her ne olursa olsun bu anahtar sende. Birinden yardım, destek alabilirsin. Abi olur, baba olur, yakın bir arkadaşın olur. Ondan yardım, destek, öğüt alabilirsin. Bu şekilde yolunu artık güzelleştireceksin. Evet, şimdi tekrardan yine kartlarımla bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Bu açılımda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri. <coughs> Çok pardon. Bakalım sizinle ilgili neler düşünüyor sevgi, aşk olarak. Oo.
Çok fazla yıpratmış o sizi. Hüzünlü, üzgün, kalbi kırılmış, mutsuz, gözyaşı da dökmüş. Kendini affetmeye çalışıyor. Kendini affettirme düşüncesi geçiyor aklından. Bir yolculuğa, bir seyahate çıkabilir. Bu sizden uzaklaşmış, iletişimde siz ondan daha doğrusu uzaklaşmışsınız. Araya ayrılık, sıkıntı girmiş. Uzaklaşmayı seçmiş bu insan. Hakikatleri saklıyor. Ben diyor senden bir şeyler saklıyorum diyor ve bu mutsuzluğuna sebep oluyor. Zaten yalan da söylemiş, fikir ayrılıkları da olmuş, tartışmalar, çekişmeler, uyumsuzluklar da söz konusu. Zaten çevre de sürekli müdahale etmiş bu ilişkiye. Lakin biliyor ki karanlığın ardından erille dişi dengelenecek. Bir dengelenme. Sağlam durması gerekiyor. Senin de yani sağlam durman gerekiyor ki eril dişi eşitlensin. Kendinden emin, güçlü ve istikrarlı bir şekilde sana yaklaşmak istiyor. Evet, aklındaki kişi için de bu şekildeydi. Şimdi bununla birlikte gelelim. Genel bir açılım yapalım tarot kartlarımla. Bu videoyu dinleyenler için olsun. Bakalım sizler için kartlarım neler söyleyecek. Genel bir açılım arkadaşlar. Öncelikle çok zor şeyler yaşamışsın, çıkmaza girmişsin ve bu çıkmazdan bir türlü kurtulamıyorsun. Bir şeylerin artık son bulması gerekiyor. Sen de bunun farkındasın. Merak etme, bir şeylerin bitmesi seni üzmesin. Karanlığı görmüşsün, o kadar zorluk çekmişsin ki bunalmışsın ve birçok konuda da yanlış anlaşılmışsın. Her ne olursa olsun o karanlığın ardından ferahlığı, aydınlanmayı göreceksin. Kaderine küsmüşsün, yorulmuşsun, tükenmişsin, negatif bütün enerjileri almışsın. Hani bir yıkım var hayatında, bir sorun var. Onu düzeltmek istiyorsun. Bu senin elinde. Artık çıraklıktan ustalığa geçmenin tam vakti. İçindeki olaylarında, dışındaki hayatında güzelleşeceğini bilmelisin. Tılsım sekizlisi kartım, geçmişte yaptığın hatalardan ders alman gerektiğini açık ve net bir şekilde sana söyler. İleride iş, kariyer olarak başarı için kimseye güvenmemelisin. Dediğim gibi usta olma zamanı, hayatında yaşadığın o sıkıntılı süreçte artık çıraklık değil de ustalığın tam vakti olduğunu bilmelisin. Sen Uyanık bir insansın, zeki bir insansın, oturmasını kalkmasını biliyorsun, bir şeyleri çabuk kavruyorsun, zekisin, zihnen ve bedenen çevik olacağın bir sürece gireceksin. Karşıt fikirleri dengeleyeceksin. Yani hayır diyeni bile ikna edecek kapasitedesin. Mahrumiyet olarak görme kendini, birinden ayrılma, boşanma gibi olayları mahrumiyet olarak görebilirsin. Ama senin gibi bir insana herkes sahip olmak ister. Bir kutlama var. Nedir bir kutlama? Yeni bir başlangıç, ikili ilişkiler olarak söylüyorum bunu. Yeni bir başlangıç yapabilirsin. Bütün planlarını her gün bu saatte olacak dediğinde olmayabilir. Bir şeylerin vakti zamanı var. Sana der ki kupa onlusu kartım, sağduyulu ol, şansını kullan. Mesleki iş, kariyer olarak da yükseleceksin. Mutlu olmak istiyorsun. Evlilikte, ilişkide sorun yaşamak istemiyorsun. Sorunlar varsa bunları huzura kavuşturacaksın. Sağlığınla ilgili bir problemde sonuçlar güzel çıkacak. Ailenden, yani kalben sevdiğin birini affedebilirsin. Zaten kupa ikisi onumun peşine çok güzel çıkmış. Nedir? Tarot destesinde açık ve net bir şekilde sadece barışma kartı olan destemdir. Sevgiyle karşındaki kişiyi affedeceksin. Evet, bir barışma var. Süregelen sıkıntılı ilişkide bir düzen söz konusu. Tartışmalar son bulup huzura erecek. Çok emek vermişsin. Diyorsun ki kendi kendine ben emeklerimin karşılığını alır mıyım diyorsun. Öyle bakıyorsun. Bazı durumlarda o kadar düşünmen senin sağlığını etkilemiş. Hayal kırıklıklarım var, kayıplarım var. Yani iş girişimi, paralar, birçok şey negatif olmuş, sıkıntı yaratmış. Olumsuzluklara rağmen şansının yaver gideceğini bilmelisin. Biraz önce dedim ikili iş yapacaksan dikkatli ol diye. Bak, birileriyle ortak olacaksan bile işin ve arkadaşlığını ayrı tutmanda fayda var. Çevrende sana bu bunu yapamaz, bu işte ne diyeyim sana imkansız gibi söylemlerde bulunabilirler. Her ne olursa olsun sen o imkansızı başarıp istediğin hedefe bu azimle ulaşacaksın. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediysen sana teşekkür ediyorum. Kendine çok çok iyi bak. Videomu beğenip kanalıma abone olup bununla birlikte bildirimleri açarak bana destek olabilirsin. Hacer'le Kahve Falı kanalımda kahve fallarım mevcut. Burçlarım ve genel olarak dinleyip destek olabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Hoş kal, hoşça kal. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin.